Sonra hükümet aleyhinde konuştuğu iddiasıyla hakkında soruşturma açıldı. İzmir'e gidelim, bu öğretmenin neler yaşadığına bir bakalım ve görüntülerimizi izleyelim.
Hülya Toker, İzmir Selma Yiğit Alp Lisesi Edebiyat öğretmeni. Yiğit Alp'e bir gün ders sırasında bir öğrencisi son güncel olayları anımsatarak ülkemiz nereye doğru gidiyor, Cumhuriyet rejimi değişecek mi diye bir soru sordu. Toker'in cevabı da biz Kemalist öğretmenler bu kürsülerde olduğumuz sürece Cumhuriyet rejimi değişmeyecektir oldu. Öğrenci bu diyaloğu evinde anlatınca velisi soluğu İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nde aldı ve Toker okul müdürü tarafından makama çağrıldı. Toker, hakkındaki şikayetin gerekçesini öğrenmek isteyince hiç beklemediği bir cevap aldı. Sınıfta hükümet aleyhinde konuşmalar yapmak ve Toker'in sözlü savunması alındı. Eğitim Sen bir numaralı Şube Başkanı Ali Rıza Özer'e göre Toker üzerinde İzmir İl Milli Eğitim Müdürlüğü aracılığıyla baskı oluşturulmaya çalışılıyor. Toker'i ziyaret ettiklerini de belirten Özer, bu baskılar yeni değil, amaç laik demokratik eğitimi savunan Toker'i yıldırmak ve benzer düşüncedeki öğretmenlere gözdağı vermek diyor.